En az altı ay, bir sene önce bu yasakların gelmesi lazımdı ki bu illetten kurtulmamız için.
Şu an nasıl buluyorsunuz denetimleri?
Denetimleri çok iyi buluyoruz. Ee, geç kalındı yani bence. Ee, en az iki ay kapanması lazım en az.
En az iki ay kapanması lazım.
Evet, evet.
Şu an memnunsunuz.
Ee, tabii memnunuz tabii.
Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hayırlı yolculuklar. Arkadaş e, sizin niye kemeriniz takılı değil? Kemeri takalım arkadaşlar. Kemer hayat kurtarır. Seyir halinde kemerleri takalım lütfen. Biliyorsunuz bu hafta trafik haftası. Trafik haftası ile ilgili bilgilendirme broşürlerimizi verelim. Kemersiz de yolculuğa çıkmayalım inşallah. Nereden geliyorsunuz? Allah kabul etsin ama nereye gidersek gidelim kemerimizi takalım. Yani Allah göstermesin bir kaza bela olsa kemer hayat kurtarır arkadaşlar. Kemerimizi takalım teyzeciğim. Abi teyze bize yardımcı ol, kemerini taksın. Sen onu bir de bu tarafa kilitlemişsin takamasın diye.